Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda genel otomobil piyasası ve bana çok sormuş olduğunuz sorulardan derlemiş olduğum konu başlıkları hakkında sizlerle sohbet, muhabbet mahiyetinde bir video oluşturmaya karar verdim. Umarım sizlerin de hoşuna gider, e, karşılıklı sohbet, muhabbet etmiş ve otomobil piyasalarına bir e, bakış atmış oluruz. Hem muafiyet, e, engelli muafiyeti yönünden hem de e, benim sizlere e, sunmak istediğim, açıklamak istediğim bazı konular var. Sizin bana çok sorduğunuz, onları açıklamış olurum. Arkadaşlar hepimizin bildiği gibi e, geçen e, hafta e, sonu, hafta başı, bu hafta başı itibariyle Golf e, piyasaya giriş yaptı arkadaşlar. E, Golf'ün giriş yapması e, biraz arkadaşlar piyasaları e, ve yönelimi bir nebze olsun değiştirdi diyebilirim. Neden? Çünkü arkadaşlar Golf'ün e, piyasaya girmesi e, yüksek oldu. Yüksek bir giriş yaptı. E, bu da bizi e, aslına bakarsanız biraz üzdü. Neden üzdü? Çünkü arkadaşlar biz e, yüzde elli Ö T V diliminde Golf'ün e, daha e, üst paketten veya şöyle söyleyeyim otomatik versiyonunun en azından yüzde ellilik Ö T V diliminde olup daha erişilebilir bir seviyede satın alınabileceğini düşünüyorduk. Ama e, maalesef bu e, mümkün olmadı. E, böyle olunca da otomotiv sektöründeki indirimler, fiyat düşüşleri, sıfırdaki fiyat düşüşlerini e, Golf biraz frenlemiş oldu. En azından kampanyaların çoğunu e, yani frenlemiş oldu diyebilirim. Şimdi arkadaşlar burada değerlendireceğimiz bir başka model ise Leon'du. Leon gerçekten bizi e, umutlandırmıştı. Piyasayı biraz aşağı çeker demiştik. F R versiyonunun gelmesi, e, iki yüz otuz bin küsür e, liraya gelmesi bizi gerçekten umutlandırmıştı. E, Golf de bir hayli ters yönde bizi üzdü o konuda arkadaşlar. Ama e, baktığımız zaman burada Leon'un dolusu engelli muafiyetiyle e, ve normal satışlar için de arkadaşlar, yani ben şimdi engelli muafiyeti için yorumlar yapıyorum otomotivde ama normal arkadaşlar için de çoğu geçerli bu yorumların, bunu da bildirmek isterim. Yani Golf'ten ziyade e, bence Leon burada daha alınası, daha tercih edilesi bir otomobil haline geldi. E, dolu versiyonunun bile Golf'ün başlangıç paketleri seviyesine gelmesi bence Leon'u e, Leon'a prim yaptırır ve Leon'u e, gerçekten değerli kılar e, diyorum arkadaşlar. Şimdi e, Bu noktada arkadaşlar söyleyeceğim bu kadar. Geçelim e, sıfır otomobiller ve sıfır otomobil satışları. Arkadaşlar baktığımız zaman sıfır otomobil satışları e, son on yılda şu üç ay rekor kırmış durumda arkadaşlar. Yani iki bin yirmi bir yılının ilk çeyreği sıfır otomobil satışları rekor kırmış durumda. E, ve bunun bana sorarsanız yüzde elliden daha fazlasını Ö T V muafiyeti, yani engelli kardeşlerimin almış olduğu araçlar oluşturuyor. E, bu noktada arkadaşlar ben aslında çoğu kez e, engelli kardeşlerime anlatıyorum. Diyorum ki boş araçlara yüksek paralar vermeyin muafiyete giriyor diye. Veyahut da size uymayan araçları işte beş yılım doldu hemen almalıyım diye almayın diyorum arkadaşlar. Araç alımı gerçekten e, kafa yorulacak, araştırılacak ve e, beş yılda bineceğimiz için biz muafiyetli aldığımız için e, yani zor karar verilecek bir durum. E, bu noktada ben şunu öneriyorum engelli kardeşlerime: iyi karar verin, donanımı güzel olsun, araç güzel olsun, içinize sinsin, öyle alın arkadaşlar. Hemen gidip araç almayın. Bakın mesela biz duyuyoruz e, sosyal mecralarda bir sürü kampanyalar oluyor. Almıyoruz, aldırmıyoruz, şu bu. Ya arkadaşım kim almıyor, kim aldırmıyor? Yani baktığımız zaman sıfır araç satışları e, rekor kırmış durumda. Ha, ikinci el alınmıyor, tamam aldırmıyoruz. İkinci el balon şekilde fiyatlar yükselmişti. Etmeyecek arabalar e, fahiş fiyatlara çıkmıştı. Bu noktada bir şey demiyorum. Tabii ki e, imkanınız varsa sıfır araç alın ama e, baktığım zaman satacak arkadaşlar var. E, çok zarar edenler var. Yüksek fiyattan almış olanlar var. Arkadaşlar ben araç alımını, satımını kişisel bir mevzu olarak e, değerlendiriyorum. Kimseye araç al veya alma demiyorum. Denmesini de doğru bulmuyorum arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman YouTube'da, sosyal medyada, e, şurada burada bir sürü arkadaşlar işte e, araç almayın, şunu yapmayın, bunu yapmayın. Ben böyle bir şey söylemiyorum. Söylemenin de doğru olduğunu düşünmüyorum aslına bakarsanız. E, çünkü herkesin ihtiyacıdır, kendi kararıdır. Alan alır, satan satar. Ama arkadaşlar piyasa yüksek mi? Yüksek. Buna bir şey demiyorum. Onların çoğu kez görüşlerine ben de katılıyorum. Çoğunu da takip ediyorum zaten. Ama e, söylediğim gibi bu noktada e, piyasanın ben dip noktalara yanaştığını ve bir önceki videolarımda da belirttiğim gibi her düşüş grafiğinin bir yükselişinin olacağını ve bu alın diyen arkadaşların siz aldığınızda e, fiyat düştüğü zaman sizin karınıza zararınıza ortak olmayacağı gibi siz e, almadığınızda da e, Bir aracı alırken e, edeceğiniz zarar e, noktasında da sizin karınıza zararınıza ortak olmayacağını düşünün arkadaşlar. Ona göre karar verin diyorum. Şimdi e, arkadaşlar engelli kardeşlerimin bana sormuş olduğu sorulardan e, yine en çok sormuş olduğu sorulardan kredi olayı. Bakın taksit olayı değil. Taksit olayı farklı. Onu da konuşacağım. Şimdi arkadaşlar kredi olayı şahsi bir olaydır. Nasıl şahsi bir olaydır? Kredi kurumunun kişiye vermiş olduğu bir puan ve limit vardır arkadaşlar. Buna göre kişiyi değerlendirir ve ona kredi tahsis eder. Çekebileceği kredi oranı belirlenir. Hane geliridir, şudur budur hesabını yapar finans danışmanı. Ona göre size bir kredi limiti belirler. Siz de onu kullanabilirsiniz bir oran e, dahilinde. Şimdi engellilerde de durum nasıl arkadaşlar? Yani engelli kişilerin de kredi çekmesi aynı şahsi olarak mümkündür arkadaşlar. Otomobil alımında da e, başka bir şeylerde de engelliyi de banka bu şekilde değerlendirip kredi verir veya vermez. Bu finansal durumuna bağlı şahsın. E, bana çok soru soruyorsunuz. İşte engellinin üstüne kredi çekebilir miyiz? Veya e, engelli yakınımın üstüne, e, çocuğumun üstüne falan. Çocuk noktasında arkadaşlar e, ben bir iki yerin bu konuda yardımcı olduğunu e, duymuştum ama net bir bilgim yok o konuda. E, yani kredi çekilip çekilmeyeceğinin e, konusunda net bir bilgim yok ve üzerine gitmedim. Neden? Çünkü e, bir çocuk adına araba alıyorsunuz ve onun adına kredi kullanıyorsunuz falan bana pek mantıklı gelmediği için o noktada e, şey yapmadım arkadaşlar. Yani araştırmadım onu. E, yine yaşlılarda da aynı durum söz konusu. Yaştan dolayı, engelden dolayı, yani engelinden dolayı demeyeyim de yaşından dolayı, riskinin yüksek olmasından dolayı kredi verilemeyebiliyor. Bu noktada e, bayiler bize çoğu zaman yardımcı olmuyor engelli muafiyetinde e, finansmanını e, sağlama noktasında arkadaşlar. Mesela diyor ki yüz yirmi aya şu kadar faiz. Bankalar e, şey bayiler bu fırsatla araba veriyor. Gidiyorsunuz muafiyete yok diyor. E kardeşim niye yok diyorum. E, bir cevap veremiyor arkadaşlar baktığımız zaman. Bu noktada o kurumla kişisel olarak görüşmenizi öneriyorum. Görüştüğünüz zaman sizin engeliniz yoksa size kredi verilebiliyor ve bayinin anlaşmış olduğu oranlarda uygulanabiliyor. Bunu e, kredi veren kurum ile birebir şahsi olarak görüşmenizi öneriyorum arkadaşlar engelli kardeşlerim için. E, engellilerde kredi olayı bu şekilde, yani normalde olduğu gibi çok farklı bir şey yok arkadaşlar. Şimdi e, gelelim otomobilde taksit olayına. Bu soruyu da çok soruyorsunuz. Arkadaşlar otomobilde taksit olayı nasıl? Ben şimdi birçok e, kişi, birçok e, şahıs böyle açıklamalar falan yapmış. Ben e, okudum. Okuduğumdan da anladığımı, e, bu piyasadan da e, yorumladığımı sizlerle paylaşayım. Siz de ona göre arkadaşlar e, kendi yorumunuzu, kendi fikrinizi oluşturursunuz. Ben bu noktada şunu gördüm arkadaşlar. Aynı cep telefonlarında olduğu gibi veyahut da başka şeylerde olduğu gibi taksit oranı belli değildi otomotivlerde. Yani otomobil piyasasında belli değildi otomobillerde alımında. Burada bir düzenleme gelmiş arkadaşlar. Hani mesela cep telefonları üç ay taksit, altı ay taksit veya on iki ay taksitli alınabiliyordu ya. Bunun gibi bir düzenleme olduğunu düşünüyorum. Otomobilde de işte yüz yirmi bine kadar olan altmış ay vade, yüz yirmi ile üç yüz bin kırk sekiz ay vade, işte yedi yüz elli bin liraya kadar olan da yirmi dört ay vade diye e, baktığımız zaman vade gelmiş. Taslak bir e, taksit çer-, e, çerçevesi oluşturulmuş arkadaşlar. Yasalaşmış durumda. Benim anladığım bu. Yok faizsizmiş, yok şuymuş buymuş zaten. Büyük otomobil firmaları isteyen elden taksit yapıyordu. Efendime söyleyeyim, e, bir şey evim, bir şey arabam gibi şeyler zaten taksitle otomobil veriyordu. Ta-, e, ve senetle de otomobil veren yerler vardı baktığımız zaman. Ama söylediğim gibi arkadaşlar öyle faizsizmiş, şeymiş, taksit imkanıymış, bayi taksit yapacakmış. Ben bunların mümkün olabileceğini şahsi fikrim olarak düşünmüyorum. Ee, eğer ki böyle elden taksit olayı da olursa riskin daha yüksek olacağından ötürü arkadaşlar vade farkının güncel kredi oranlarının üstünde olacağını da düşünüyorum. Bunu da sizlere buradan belirteyim. Ee, konularımız bu şekilde arkadaşlar. Bu videomuzu bu şekilde, e, sonlandırayım. E, beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız burada bize bir beş saniye on saniye ayırıp kanalımıza abone olursanız destek vermiş olursunuz. Bu tarz videolarla da ben sizlere içerikler üretmeye devam ederim diyorum. Tekrar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.